Merhaba arkadaşlar. Ben BlueSmurfella. Bugün sizlere bu kolyeyi nasıl bedavaya alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce kesin like atıp abone olmadın, ol hadi. Bildirimleri de açmayı unutma. Şimdi sizlere kolyeyi nasıl alacağınızı göstereyim. İlk olarak bu oyuna girelim. Oyuna girdikten sonra dümdüz ilerleyip kütüphaneye yani library yazan kapıdan girin. Kütüphaneye girdikten sonra bilgisayarın olduğu sandalyeye oturun, bir dakika bekleyin. Bir dakika bekledikten sonra sandalyenizin arkasında bir anahtar spamlanacak. Onu alın. Sonra janitor room'a girin. Yolu dümdüz takip edince portal göreceksiniz. O portaldan girin, parkurları yapın. Parkurları tamamladıktan sonra karşınıza çıkacak. Üstüne gidip alın. Umarım işinize yaramıştır. Like atmayı unutmayın.